Bizde bir kan paraziti de vurdu. Birkaç tane.
Vurdu değil mi? Ya bela bir şey bu kan paraziti bu bölgelerde, özellikle kırsalda çok fazla görülüyor hastalarda.
Olmamasına imkan yok yani.
Biz çok sık rastlıyoruz yani.
Evet, bir bakalım, bunda göz kirpik.
Bunda da var göz kirpik olayı, bakayım.
Evet evet çok akıyor.
İkisi bir tane bu galiba daha çok.
İkisi birden hocam.
İkisi birden bakın.
Sürekli izotonikle siliyorum. Sürekli damla da damlatamıyorum. Yazık.
Evet, şu biraz alttaki özellikle dönüyor içeriye doğru.
Evet, yazık, çok acısı.
Şunu bu şekilde
Kıyamam.
Bu şekilde dönüyor. Şuradan estetik yapacağız yani bu çocuğa.
Olsun, Hocam şöyle bir de botoks falan böyle şeyler yapalım.
Şuradan şöyle geriye doğru şurayı alacağız. Botoks da yaparız. <laughs> Bu dönük mü, bunu anlayamadım.
O da En çok bundan enfeksiyon akıyor.
Bunda da var. Bunda da var. Evet. Aa, ödem de yapmış bu.
Tabii. Yazık ama çocuklarıma.
Biz bunu bir temizleyelim güzelce de.
Gelmişken kısırlaştıralım uygunsa.
Tamam.
Botoks motoks ne gerekiyorsa hocam yapalım çocuk.
Tamam.
Bunun tikleri biraz fazlalaştı. Bunu artık hani immu mu, boncuğa yaptığımız lazer mi bir şeyler, acısı gitsin çocuğumun.
Tamam.
Bu da iyi olsun. Çok güzel bunlar.